Kamu sektörünün bir de dış borcu var. Merkez Bankası yükümlülükleri dahil olmak üzere söyleyeyim. 63'müş dış borcumuz, 73 olmuş. Merkez Bankası yükümlülükleri 22'ymiş, 16'ya inmiş. Ama kamu olarak bütün bir kamu dış borcu olarak bakarsak eğer burada fazla bir zayiat görünmüyor. 85'miş, 89'a çıkmış. Olabilir. Gayet makul bir şey bu bölümü. Ama ikisini birlikte mütalaa edersek, yani kamu sektörünün iç ve dış borcunun dolar cinsinden ifadesi şudur. 174 2002'nin sonunda, 297 2007'nin Ekim ayında. Yani 5 senede 174'ten 297'ye çıkılmış. Bunlar kamuyla ilgili hal. Ülkelerin borçluluk göstergeleri ile ilgili hal olduğunda bunun içerisine kamunun iç borcunun dolar cinsinden ifadesi, dış borcu artı özelin dış borcu. 2002'nin sonunda 218 imiş ki bu 218 bizi belaya götüren rakamdır. Yani krize götüren rakamdır. 218 imiş, şimdi geldiği nokta 436. Enteresan bir şey oldu. Birdenbire ben baktım 218 436 tam 2.0 katı. Yani tam %100 artmış. Bu rakam. Bir ikinci bölümü bu rakamın, bu 218 aynı zamanda şu demektir değerli milletvekilleri. Hem Sayın Başbakanımız hem diğer ilgili sayın bakanlarımız çeşitli münasebetlerle bizler dahil Türkiye'yi över iken, özellikle dış camialarda över iken biz dünyanın 17. büyük ekonomisiyiz filan diyoruz. Öyledir, 17. büyük ekonomisidir. Ama bu 17. büyük ekonomi haline getiren rakamın karşılığındaki ülkenin borcu bu 218'dir. Ülkenin borcu 218'den 436'ya çıktıktan sonra 17. büyük ekonomi 16. olmuş değildir, 15. olmuş değildir, 13. olmuş değildir. Bu bakımdan yani o 17. büyük ekonomiyi meydana getiren rakam iki katı artmış ama Türkiye hala yine 17. büyük ekonomi olarak anılıyor.